Bu programa gelmeden önce aslında benim diş hekimliği ve mühendislik hakkında çok fazla ön yargılarım vardı. Bir türlü ısınamıyordum o mesleklere fakat bu program gerçekten çok işime yaradı. Bu program sayesinde diş hekimliğini ve mühendisliği bambaşka açılardan görme imkanı buldum.
Buraya geldiğim zaman biraz daha böyle sadece ne bileyim işte derslere gireceğiz edeceğiz falan zannediyordum. Ancak geldiğimiz zaman ne bileyim işte kampüsün gezisi olsun, ders içi katılımlar olsun, hocaların anlatış şekilleri olsun. Üniversite hayatına benim için önceden bir fikir sahibi olmamda bana yardımcı oldu. Öncelikle Biruni Üniversitesi'ne bana böyle bir programda katılmama sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Onun dışında dersler gerçekten çok güzeldi. Mühendislik dersleri olsun, dişçilik dersi olsun, tıp dersi olsun, psikoloji olsun. Hepsinin benim için ayrı bir yeri var. Hepsi çok güzel anılar oldu ve meslek tercihim için de benim için güzel fikirlere sahip olmamda yardımcı oldu. Hani bu açıdan programın çok yararlı ve güzel olduğunu düşünüyorum.
Daha önce bu alanlarda çok bilgi sahibi değildim ve okulda aldığımız dersler olsun, işlediğimiz atölyeler olsun benim için çok güzel deneyimler oldular. Özellikle dişçilik konusunda edindiğim bilgiler ve yontma atölyesinde edindiğim deneyim benim için çok özeldi. Hiç dişçiliğe ilgim olabileceğini düşünmüyordum ve benim için şaşırtıcı olarak bir ilgim olduğunu fark ettim.
Okul olarak çok güzel bir okul, üniversite. Tam bir sağlık üniversitesi. Derslere girdiğim kadarıyla öğretmenlerin anlatış şekli, yardım ediş şekilleri çok iyi. Yaptıkları, burada gösterdikleri şeyler filan benim için unutulmaz bir tecrübe oldu.
Ben eşit ağırlık öğrencisiyim, 12. sınıfım. Daha doğrusu eşit ağırlık öğrencisi olduğumu zannediyordum. Ama buraya geldiğimde şunu fark ettim. Benim meğerse hiç eşit ağırlıktaki hiçbir bölümle alakam yokmuş. Ben sayısal <laughs> derslerin bölümlerini seviyormuşum. Ve yani bunu mesela fark etmeyebilirdim. O yüzden ben bunu herkese öneriyorum. Böyle bir deneyim yaşamaları gerekiyor. Kendilerini tanımaları gerekiyor. Kendilerini tanımaları ve meslek seçimi açısından burası gerçekten çok yararlı.
Diş yapma dersimiz oldu. O diş yaparken gerçekten çok eğlendim ve dişçilik bana çok yakın geldi. Onun dışında psikolojide birebir bir danışmanlık yapıldı. Danışmanlıkta da psikolojiyi sevdiğimi fark ettim. İnsanlarla konuşmayı, onlarla sohbet etmeyi. Ama onun dışında mühendislik de bana çok yakın geldi. Mühendislik derslerini de çok sevdim. Bir ilgimi çekti. Arada gidip geliyorum. Hepsi çok güzeldi.
Ben tıp alanında kendimi daha iyi gördüm. Daha çok ilgimi çekiyor. Aynı zamanda insanlara yardım etmek ve onların dertlerine deva olmak, onlara bir umut olmak gerçekten benim çok sevdiğim şeyler arasında.
Diş hekimliğini çok sevdim. Yani gerçekten çok sevdim. Bu kadar etkileneceğimi hiç bilmiyordum.
Uygulamalar olsun, yani bulundukları alanlar olsun benim çok hoşuma gitti. Yani büyük ihtimalle ben zaten diş hekimliğinden gideceğim.
Programa katılmadan önce benim aklımda mimarlık vardı zaten. Daha önce aldığım mesleki yönelim testlerinde de mimarlığa yatkın olduğum çıkmıştı. Fakat buraya geldiğimde aklıma eczacılık ve dişçilik de girdi. Bu yüzden şu an tam bir fikir sahibi değilim. Fakat bu alanlarda gidip geliyorum diyebilirim.
Ya buraya gelmeden önce ben İngilizce öğretmenliği düşünüyordum. Ders olarak bir akademisyen İngilizce öğretmenliği bana yardımcı oldu. Sorularımı dinledi, yanıtladı. Yani İngilizce öğretmenliği düşünüyorum. İngilizce öğretmenliği olarak da iyi bir üniversite.
Üniversitenin kampüsü olsun, bulunduğu yer olsun, öncelikle her yerden ulaşım var ve bu bence gayet önemli bir unsur. Öğretmen kadrosu benim çok hoşuma gitti çünkü öğretmenler stajyer değil ve hani alanlarında çok bilgili öğretmenler. Yani bu konuda ben memnun oldum. Bence bu lise kış uygulamasında herkes dediğim gibi bir hani gelmeli, görmeli. En azından kendilerini tekrardan bir tanıma fırsatları olur.
Üniversitemiz gerçekten harika bir üniversite. Buraya gelmeden önce şöyle bir slogan olduğunu duydum. Şehir içinde kampüs hayatı. Gerçekten ben bir haftada burada olmama rağmen bu sloganı bana çok büyük bir şekilde yaşattı. Hocalarımızın bize yaklaşımı ve iletişimleri gerçekten harikaydı. Her şey için tekrardan çok teşekkürler.
Üniversite hayatı bence biraz bana göre biraz farklı geldi. Çünkü koridorlarda gezerken bizden çok daha büyük insanlar var. Çok daha farklı hayatları var bizden ve biz onlara belki de çok çocuk geliyorduk. Bu yüzden biraz garip bir ortam, üniversite ortamı şu an için. Ama ben kampüs olsun, öğrenciler olsun bence çok tatlı insanlarla dolu ve kampüsünüz gerçekten çok güzel. Biraz karmaşık gelse de bana bulması sınıfları. Bence çok güzel bir kampüs olmuş. Çok beğendim üniversiteyi de.
Kış okulu gerçekten insanın tatması gereken bir şey. Yeni tecrübeler filan konusunda. Üniversite dediğim gibi zaten çok iyi. Yani böyle.
Bence üniversiteye hazırlık yapan her öğrencinin deneyimlemesi gereken bir şey kış okulu. Çünkü dediğim gibi belki de hiç aklınızın ucundan geçmeyecek bir meslek dalına fazla bir yatkınlığımız olabilir. Bu yüzden bunu gelip üniversitede deneyimlemek bence çok özel bir fırsat. Bunu da Biruni Üniversitesi bize sağladığı için çok teşekkür ediyorum.